Azizler Oynuyor'dan hepinize merhaba. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte Mini Games'in 3. bölümü, Spleeg'in de 3. bölümü olan Spleeg'i çekiyoruz. Çok saçma bir kelime oldu ve direkt yere düştü. Bugün yanımda misafir konuğum var.
Aziz ben de düşüyorum lan.
Yani kısaca emmi oğlum benim. Oğuzhan. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Azizler Oynuyor'dan Oğuzhan.
Arkadaşlar kardeşim sesini de duymuş oldunuz.
Aziz yukarıda bak adam.
Tamam aga, bak beni düşürmeye kalkma.
Lan lan lan. Lan düştüm.
Adam mı düştü, sen mi düştün?
Ben düştüm.
Adam hala yukarıda mı?
Aziz çık oradan.
Aga tamam, ben onu alırım. Heyecan yapma, heyecan yapma.
Lan. Acı en alt kata düştüm lan.
Bekle, dikkat et.
Aha sen misin? Agi tam arkanda adam.
Beni düşürmeye çalışma, adam en... Aa düştü. Aa kastı. Bu arada yeni klavye aldım nihayet. Diğer videoda sessiz olmuş. Zaten hiç konuşmamıştım. Lan sıkıştım.
Arkadaşlar Azizler Oynuyor'dan ben konuk oyuncu olabilirim ama birkaç gün böyle birkaç videoya takılacağım arkadaşlarımızla.
Evet.
Şimdiden söyleyelim, misafir konuk diyorlar ama
Ha, misafir diyoruz da o videolara katılacak. Azizler Oynuyor'un iki üyesi var bizim. Başka Aziz bulursak onu da üye yaparız.
bizim sitede var, Aziz çağırayım mı?
Yok.
Senden iyi Minecraft oynuyor.
Ben tanımıyorum, şimdi beni ezme burada Oğuz.
Şaka yapıyorum lan.
Video bitince seni bir ezerim ve düştüm.
Aziz. Lan arkanda lan adam.
Ne? Biliyorum. Kaçıyorum ondan.
Düşürmeye çalışıyorum ben de alttan. Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, bu arada artık 15 dakikadan uzun videolar çekebiliyorum.
Aha gördüm adamı. Sıkıştı.
Gerçi
Sıkıştı. Vur.
ya Oğuz senin yüzünden düştüm ya.
Tamam tamam düşürürüm ben şimdi bak. Lan silah bitti.
Silah nasıl biter lan?
Yumurta bitti acı. Düştü düştü.
Oğlum yumurta düştü mü?
Allah belanı. Allah belanı. Adam yere düştü.
Anı lan.
Aha düştü.
Düşmemiş.
Gel lan buraya şerefsiz.
Alacağım onu. Aa ben bir aşağı düştüm.
Acı ben de düştüm, düşeceğim. Aha düştü adam.
Lan. Oha! Nereye düştün lan?
Ben sizin bir aşağınızdayım.
Hayır!
Sen nereye düştün?
Hayır!
En aşağı mı düştün?
Evet hacı.
Kaç Aziz kaç.
Aziz tam üstünde adam.
Ah ben kazandım. Düştü adam. Evet arkadaşlar, bir oyun daha oynayalım.
Helal be. Aziz Skyblock çekelim istiyorsan.
Yok. Onu daha sonra.
Agi Binoem'e gir. Binoem'e girelim.
Tamam gir.
Binoem daha ki acı.
İnşallah sesim geliyor.
Çok iyi geliyor.
Hayır, videoda. Geçen videoda sesim duyulmamış. Yalnızken video çekmeyi beceremiyorum.
Çok zor ya arkadaşlar. Allah ilk çekince çok heyecanlanıyorsun bir de. Çok heyecanlı.
Ben var ya, bu kanala video koymadan önce en az 1 milyon tane video çekmişimdir.
Agi sen ne diyorsun? Ben hayatımda hiç öyle <laughs> deneyim yaşamadım yani.
Ben başladı. Başladı. Lan deliğe düşüyordum. Delik varmış orada.
Uş. Delikten düştüm lan ben de direkt ikiye.
Hayır kaç. Kaç.
Aha adam düşürdü. Lan.
Ya gene bu herif ama düşürdüm. Ben en yukarıdayım.
Ya ben. Ay ben böyle işim.
Oğuz diren.
Aha düştü adam. Allah. Oldu mu şimdi bu ya? Lan.
İçimden öyle bir şarkı söylemek geldi.
Hoca nasıl bir şeydir ya?
Düştün mü?
Ogi adam itiyor lan.
İtiliyor oğlum.
Agi yani hiç vurmadan normal bir itiyor adam.
Aga ben hala en üstteyim. Adamlar birbiriyle boğuşuyor. Atlasam mı acaba?
Agi en alt katta şey var. Bir tane adam var.
Şöyle atayım bari.
Adam düştü düşecek yani delik deşik orası.
Ya alışmışım şey.
Tamam.
Bozukken, klavye bozukken şey eğilme tuşu caps lock'tu, caps lock'a bas.
Eğilme tuşu CTRL şimdi değil mi?
Hayır, shift.
Ulan karıştırıyorum ben de.
Ya nerede ki herif? Ha orada.
En alt katta bir tane adam olması lazım.
Evet ama 4 kişi var ama ben birini göremiyorum.
Çıktın mı sen oyundan?
Hayır, ben şu an en üst katmandayım.
<clears throat> Tamam.
Ha ikimiz kaldı. Yok, 3 kişiyiz. Birebir kalırsak yavaş yavaş aşağı atlarım ben.
Öh be. Atlıyorum.
Arkadaşlar ben bazı videolar falan izledim. Böyle yani lütfen bu altta yorum yapmalara kötü kötü şeyler yazmayın. Hani
Ya yorum yazsınlar.
yorum yazın da böyle küfürdür falan filan asla. Yani birkaç kişi birkaç sitede gördüm öyle.
Ya.
Küçücük çocuk. Çocuk 8 yaşında ana bacı saymış.
He biz çok büyüğüz. Biz çok büyüğüz. He 8 yaşında da değiliz de.
Oğlum çocuk 8 yaşında ana bacı saymış. Yani lütfen böyle şeyler yapmayın.
Aga. Ne duyuru yaptım be.
Oğlum ne diyorsun? Sen beni görmemişsin daha.
Ya biraz daha mı atlayayım, adamlar ne yapıyor?
Hacı en altta adamlar, şimdiden söyleyeyim.
Ya <laughs>
Adamların hepsini en alta düşürdüm lan.
atladım. Atladım. Ama en altta değil. Adamlar bana... Aa! Adam nerede? Adam nerede?
Çek şunu.
O adam artık beni vurabiliyor. Kaç! Aa düştüm kafasına. Kafana düşerim senin.
Sen mi kazandın, başka kazandı?
Ah! Neyse düştüm. Oğuz neredesin?
Neredesin lan? Ha gördüm, arkandayım.
Ben şuna... Ha. O Oğuz'un bu arada Emin Karakaya olduğuna bakmayın.
Ya benim de...
Şey en baştakine gir, en baştakine.
Oh son anda girdim. Oh yeah, bu daha güzel.
İlk video ya ilk spleeg videosunda oynadığım.
Oğlum bak küfür etme lan.
Kim küfür ediyor?
8, 7, 6, 5, 3.
Artık yavaş yavaş Survivor'da çekmeye başlayalım.
Agi şeyi indireyim ben. Login Hamachi'yi indireyim.
Login değil lan o, log ne?
Ha Hamachi'yi indiririm işte.
Tamam.
Lan uf kastı. Düştü al.
Aşağı mı düştün?
Hayır lan en üstteyim ben daha.
Kaç.
Rekor. Çık çık çık.
Vur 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 vur. Tara tara tara.
Taracı. Aha. Ah, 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 ah.
Ya düşsene oğlum. Düşsene. Lan Oğuz ben düştüm.
<laughs> Valla. Lan ben de düştüm.
Adamı yukarı gene düştüm.
Oğlum ne biçim delik açıyor lan bunlar.
Ya gene düştüm. Benim ha, vurma.
Tamam. <laughs>
Aha düştü. Oha, adam düşer düşmez beni düşürdü.
Düşürdüm. Düşüyor. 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 Düştü. Düş. Hay anasını ben düştüm.
Sen düştün. Ben düşürdüm seni yanlışlıkla.
Oğlum ne düşürüyorsun lan?
Bilerek düşürmedim oğlum. Aga 4 kişiyiz. Diğeri nerede? Oğuz ıkınma.
Düştü pislik.
Düştü. Düştü.
Pislik. Pislik.
Lan ben de düştüm.
Pislik. Pislik. Pislik.
3 el oldu lan, kaç dakika.
Yeah, kazandım.
Sen mi kazandın helal?
Evet.
Olsun, gene Azizler oynuyorum konuk oyuncusu kazandı. Gel aga bir el daha yapalım, bitirelim bu videoyu. Dur şimdi.
Neye girelim?
Bahçeye girelim, bir bahçe kaldı.
Iy berbatmış lan.
Ben burada hep birinci oluyorum.
Agi ondan sonra bir tane daha çekelim Skyblock.
Yok, hemen arkadan olmaz.
Ha?
Aga arkadan olmaz. Her gün bir video çekmem lazım benim.
Agi şey ya.
Benim bilgisayarımda hard disk deposu yok. Hey, artık fazla video çekebiliyorum diye. Aa, bir dakika, videoyu Vas'ta çekebiliriz.
Ne?
Vas'ta çekebiliriz.
O ne lan?
Bilmeyin. Bilmeyin.
Lan düştüm.
Ya düş, bir şey olmuyor.
Atlayayım mı en alta?
Atla, bir şey olmaz. Yukarıda doğacaksın yine. Hatta ben de atlıyorum.
Vay adam.
Aa. Sus.
Aziz.
Ha.
Agi bir video gördüm.
Evet, bir video gördüm. Şimdi anlatma.
Şeydi böyle. Adamların istediği modları çekiyorduk. Çekiyorlar.
Tamam abi, biz de mod tanıtımı yaparız. Ne artistlik yapıyor.
Mod tanıtımı yaparız.
Tamam, ben mod tanıtımına başlıyorum arkadaşlar.
Hamachi'yi falan da indiririm ben.
Oğuz beni çok sinir etti. Tamam.
Aziz ben de şey verirsin bana.
Tamam.
İkimiz imtihanları çekeriz.
Abicim ben modlu server kurmayı bileymiş gibi bilmiyorum.
Agi öğreniriz ya. O sorun değil.
Aziz Mahmut'ta bir acayiplik var. Onda da bir sorun var herhalde.
Agi Aziz Mahmut'a ben arkadaşlık isteği gönderdim lan.
Kabul et.
Kabul etmedi lan hala. Hala soru işareti çıkıyor.
Aman bir şey olmaz. Hadi be, bir bahçeye giremediniz.
Acı ben çıkarım lan bu hale. Boşuna dakika harcıyoruz anasını.
Bekle, slash ne ya?
Ne?
Nereye gittin lan? Ay, üçüncü
Arena 4'tü bu değil mi?
galiba.
Çok mantıklı bir şey yazdım. Okudun mu? Spleeg Arena 4'e gel.
<laughs> Ulan var ya.
Aa, adamın biri ok yazdı. <laughs> Aa vallahi geldiler.
Gelene şey yaz. Aziz. Gelene 100 lira.
Oğlum 4 kişi, 2 kişi geldi zaten.
Agi gelene 100 lira yaz, bak ne biçim geliyorlar.
Ben o adamla
Ben yaptım öyle. <laughs> Agi yaptı böyle kaç kere.
neyse başlıyor hani. Ben burada buraya bir geçtim mi veya hatta şuraya atlayamadım.
Agi ben göremiyorum lan seni.
Şuradan dı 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 tarayacağım hepsini. Kaç lan?
Oh yeah.
Ne olmuş lan, direkt patlak başladı.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Aziz neredesin lan sen?
Ben proluk peşindeyim.
Ulan te nereye çıkmışım?
Çıkamadım. Lag var.
Lan düşeceğim. Lan.
Gehbili.
Oha lan. Saniyede 3'e düştük anasını. Gel lan.
Abisi bana atma. Atma bana. Ne atıyorsun sen bana?
Ben atladım acı.
Sana demedim zaten.
<laughs> Adamlar görmüyor Kamiller.
Aşağıdan beni vurma.
Sen 3 2'ye mi düştün lan?
Evet.
Köşedesin değil mi?
Evet. Lan yumurtalar kafama düşüyor. Kendi
Havadan ateş eden sen misin lan yoksa?
havaya ateş eden benim. Aga yumurtalar geri düşünce de vuruyor.
Oha oha oha.
Kendi attığın yumurta düşünce vuruyor.
Uy uy uy. Adam aşağı atıyor lan.
Aga ben en yukarıda mıyım? Şu an herkesten yukarıda mıyım? Anlamadım ki bir şey. Kafama mı düşecek? Lan! Lan!
<laughs> Aziz sen misin lan?
Oğuz!
Ben düşürmedim lan.
Kafama düşecek mi diye bakarken sen misin o? Bak beni patlatma, aşağıda adam varmış. Var mı lan bize yan bakan? Aziz. Ay Aziz, alıştım Aziz'e. Oğuz.
Heh.
Oğuz aşağı atlıyorum ben.
Lan lan düşüyorum. Hacı ben seke seke bir kalıyorum.
Hakkını helal et. Ben aşağı atlıyorum. Bismillah. Nereden atlayayım? Güzel bir yerden atlayayım da düşmeyeyim.
Şuradan atla hacı. Şu...
Adam yok. Aa orada.
Neredesin?
Lan ben aşağı atladım.
Adam değil, tam tersine at. Aynı anda atladığınızdan adamla.
Yukarıda.
Yukarıda adam var mı senden başka?
Benden başka yok şu an. Adam düşürmeye çalışıyor.
Tamam sen orada kal, aşağı at. Bak beni vurma.
Aha düştü, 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 düştü. Aha bir daha düştü. Gördün mü Aziz?
Gördüm şu an benim önümde.
Uy uy. Adam bana ateş ediyor acı.
Düş. Birini düşürdüm. Adam sana bakıyordu, sana ateş ediyordu.
Başka adam kalmadı yukarıda.
Tamam sen yukarıda dur, bana bir şey olursa. Hayır, bana bir şey oldu.
Agi bak şimdi adamları bekliyorum.
Evet. Gene rahmetli olduk.
İnşallah ben yenerim.
İnşallah.
Adamlar kaçıncı katta?
En aşağıda.
Uy.
O zatla savaş bak, videoyu bitireceğim.
En altta var mı lan ben?
Evet. Senin bir altındalar işte.
Oha, nerede lan bu adam? Oğlum adam kamufle olmuş lan. Ah al lan, al lan pislik. Ah kapak olursun.
Sen mi kazandın?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bilgisayarımı da tamir ettirdim zaten. O yüzden bir hızlı rahat oynuyorum. Neyse. AzizlerOynuyor'dan hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Videoyu beğenirseniz, bir de yorum atarsanız video çekeceğim.
Çok
Bak.
video çekeceğiz.
Mal gibi şiveli konuşuyorum ama çekeceğim video. Nasıl olsa okul dördüncüsü çocuğum.
Aziz bir gün yarın da şey çekelim hacı.
Bakarız acıya. Neyse.
Saklambaç çekelim.
AzizlerOynuyor'dan hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.